Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlerde ikinci testte kalmıştık. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu denk, bu testimizde kökleriyle katsayılar arasındaki bağıntılar, ilişkilerden bahsedeceğiz. Hadi bakalım ilk sorumuzda çözümlerimize başlayalım. Şimdi öncelikli olarak şöyle ufak bir hatırlatma yapalım isterseniz. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır gibi bir denklemin kökler toplamını bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksi b bölü a yapıyorduk. Kökler çarpımını bulurken de ne yapıyorduk arkadaşlar? C bölü a yapıyorduk. Bilgimiz olsun. Bunu kenara ne yapalım? Not edelim. Hatta şunu şöyle kutu içine de alabiliriz. Bize lazım olacaktır. Neyse, ilk sorumuza başlıyoruz. Denklemin kökleri x bir ve x iki olmak üzere. Bakın burada ne var? Bakın şurada kökler çarpımı var. Şurada da kökler toplamı var. Şimdi kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı. Yani yedi bölü birden ne gelecektir arkadaşlar kökler çarpımı? yedi gelecektir diyebiliriz. Yani burası yedi. Kökler toplamına da ne diyelim arkadaşlar? Eksi b bölü a diyelim. Yani eksi dört bölü bir bize neyi verecek? x bir artı x ikiyi verecek. Yani bu ikisinin toplamı da kaç geldi? Eksi dört geldi. yedi ile eksi dördü toplarsanız kaç yapacaktır? üç yapacaktır. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Şimdi sıra geldi ikinci sorumuza. Denklemin kökler toplamı eksi bir olduğuna göre kökler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi kökler toplamını nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a ile buluyorduk. Yani eksi k eksi üç bölü a'sı kaç? bir. Bu da neyi verecek arkadaşlar? Kökler toplamı eksi biri. İki taraftan eksileri götürelim. O zaman k eksi üç kaça eşit olacak? bire. K da buradan kaçtır? dörttür diyebiliriz. Kökler çarpımını soruyor yalnız bana. Yani kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı. x bir çarpı x iki neye eşit arkadaşlar? C bölü a'ya. Buradan da ne geldi? iki k geldi. K da dört olduğuna göre kökler çarpımı için nedir diyebiliriz? sekizdir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre x birin karesi ile x ikinin karesinin toplamı nedir diye sormuş. Aslında şimdi denklemde kök katsayı ilişkisinde özdeşlik kullanılır. E, temel matematiksel işlemler kullanılır. Bunlar nedir? Payda eşitlemedir, paranteze almadır gibi işlemler kullanılarak amaç istenilene ulaşmaktır. Bakın şimdi burada x birin karesi artı x ikinin karesi gibi bir ifade var. Şimdi ben bu denklemi, aa, burası aslında çarpanlar ayrılabildiği için çok da zorlamayacağım kendimi. Burası normalde çarpanlar ayrılır. Eksi altı ile eksi bir diye, altı öyle iki sayının çarpımı diye. O zaman x eksi altı, x eksi bir diye yazsak olur mu? O zaman buradan x kaç gelir? altı gelir. Bir diğer köküm üzerine kaç gelir? bir gelir. Bizden istediği şey bunların kareleri toplamıdır. Yani doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Ben başka yolda tercih edecektim. Çarpanlar ayrılmaz diye düşünmüştüm ama şöyle baktığımda çarpanlar ayrılabiliyormuş. O zaman hiç şansımızı zorlayıp da başka yola gitmenin bir anlamı yok. Ama şu şekilde bir şey yapabiliriz. Mesela x bir artı x ikinin karesi Eşittir x birin karesi artı x ikinin karesi artı iki x bir x iki. Yani ne yaptım? Parantez karesini açtım. Kökler toplamını. Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a'dan burası yedi. Karesini al Soner kırk dokuz. Burası soru işareti. Artı şimdi şurası kökler çarpımı yapar ki orası da kaçtır? altıdır. O zaman buraya kaç geldi? on iki. Bunu buraya atarsak gördüğünüz gibi bu yolda da ne yaptık? otuz yedi cevabını bulmuş olduk. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Şimdi bize kökler toplamı ve kökler çarpımı bilgilerini ben denklemden çekebilirim. Bir de bana bir bağıntı verir x bir ve x iki ile ilgili. Sonra ben onları harmanlayarak neye ulaşmaya çalışırım? İstenilene ulaşmaya çalışırım. Şimdi denkleme baktığınız zaman bu denkleme baktığınızda neyi net görebilirsiniz? Bakın soru sormayı çok iyi bileceksiniz soru çözerken. Yani bizim anlattıklarımızın dışında aslında siz soruya soru soracaksınız. Doğru soruları sorabiliyorsanız o zaman soruyu çözer duruma geleceksiniz. Mesela siz burada kökler toplamını bilebilirsiniz. Kökler toplamı kaçtır arkadaşlar? dörttür. Peki sana bu vatandaş neyi vermiş bir de? üç x bir eksi x ikiyi vermiş. Bu da kaçmış? sekizmiş. O zaman buradan bunları toplarsak hop bunlar gitti. dört x bir için on iki, x bire de kaç diyebiliriz? üç diyebiliriz. Şimdi burası üç olduğuna göre doğru mu? O zaman buraya da ne kaldı? bir kaldı. O zaman x iki de kaçtır arkadaşlar? birdir. Peki bize ne soruyor? K'yı soruyor. Peki K denklemin neresinde? Sabit terimde, yani C'sinde. Peki C'sini ben nerede kullanıyorum? Kökler çarpımında kullanıyorum. Kökler çarpımı C bölü A'ydı değil mi? Yani K eksi üç bölü bir'di. E, üç ile biri çarpınca ne yapacak? üç yapacak. Buradan da K kaçtır arkadaşlar? altıdır diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Geldik sağ tarafa beşinci sorumuza. Denklemin kökleri sıfırdan farklı m ve n sayılarıdır. Bak öğrencinin en çok takıldığı yerlerden bir tanesi burası. Şimdi sen denklemden de kökler toplamını çarpımını çekeceksin. Sana verdiğinden de kökler toplamını çarpımını çekeceksin. Bunları harmanlayacaksın, çözeceksin. Adam sana güzel güzel köklerinde m ve n demiş mi? Demiş. Peki sana kökler toplamını kökler çarpımında vermiş mi? E vermiş. Bak şimdi kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne yapar? iki m eksi n yapar. Peki kökleri toplamı buradan bana verdiği köklere göre m artı n midir? Evet. O zaman iki m eksi n. N'i sola attım. M'i de sağa attım. M dediğin şey ne geldi? iki n geldi. Bu cepte dursun. Peki kökler çarpımı ne? C bölü A. O da x bir çarpı x iki eşittir iki m. Peki kökleri senin m ile n ise o zaman m çarpı n eşittir iki m'den. Oo güzel. M'ler gider. N kaç gelir? iki gelir. N iki ise buradan da m'i kaç buluruz? iki yazınca dört buluruz. Ne istiyor? iki eksi dördü istiyor galiba değil mi? iki eksi dördü istiyor. iki eksi dört de kaç yapar canım benim? Eksi iki yapar diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü.
Şimdi geldik altıya. Denklemin simetrik gerçel kökü olduğuna göre. Şimdi denklemin iki tane gerçel kökü var, simetrik kökü varsa kökler aslında şöyle söyleyeyim ben sana. Biri eksidir, biri artıdır. Şimdi aslında ikinci dereceden denklem, ikinci dereceden fonksiyonlar parabol belirtir ya. Yani köklerin bir tanesi eksi iki, bir tanesi ikidir anlamını taşıyor. Tamam mı? Yani x artı iki, x eksi iki modelinde olacak. Sallıyorum. Ya da biz onu sayı olarak konuşacaksak şöyle şunları sileyim. X a, bu da eksi a. O zaman x eksi a ile x artı a'nın çarpımıdır. Peki bunu dağıt, eşittir sıfır. Bunu dağıttığınızda ne gelecek? X kare eksi a kare eşittir sıfır gelecek. Yani bak basite indirgersek simetrik iki tane kökü varsa b'si sıfırdır. Nokta net. Şimdi şuraları sildim. Bunlar bizim sonuçlarımız. Ee, o zaman şöyle söyleyelim. Simetrik kök var ise o zaman sen yapıştır. B'si sıfırdır de. Tamam mı? O zaman buradan ne gelecek? A kare eksi dokuz eşittir. Şunu oradan kaldırayım. Buradaki A ile oradaki A karışmasın. A kare eksi dokuz eşittir sıfırsa A buradan üçtür veya A buradan eksi üçtür. Şimdi denklemin iki gerçel kökü olduğuna göre A kaçtır demiş. Bir yerine yazalım. Bak burada bir gerçellik kavramı da var. Orada benim başım ağrıyabilir. A'ya bir üç verelim. Tamam mı? A eşittir üç için. O zaman x kare artı beş eşittir sıfırda gördüğünüz gibi bunun çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Buradan gerçel kök ne yapmaz? Gelmez. Doğru mu? O zaman bizim üç diye bir değerimiz değil, eksi üç diye bir değerimizin olması lazım A için. A o zaman ne geldi arkadaşlar? Eksi üç geldi diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik yediye. Şimdi yine aynı mantık. Denkleme bakıyoruz. Denklemin kökler toplamını A artı iki olarak söyleyebildiniz galiba. Eksi B bölü A'dan. Ama kökler çarpımı daha güzel geldi. Bakın kökler çarpımı ne yapacaktır? C bölü A, yani sekiz bölü birden sekiz gelecektir. Peki hocam bize senin elinde şöyle bir bilgi var. x bir çarpı x ikinin dördüncü kuvveti eşittir altmış dört diye. Mesela şimdi bu x'i nasıl kullanabiliriz? Şimdi çarpsak, toplasak, etsek ne? Bakın oranlasak en azından şuradaki x birleri götürürüz. Bir tane daha şuradan gitti. bir bölü x ikinin nesi kaldı? Kübü kaldı. Bu da nedir? bir bölü sekizdir. O zaman buradan x iki kaç geldi canım benim? iki geldi. Bak ne yaptık? Yakaladık. Şimdi bir kökü ikiymiş. E şimdi kökler çarpımı sekiz ise diğer kökü içinde biz ne diyelim? dört diyelim. Olur mu?
A değeri. Peki A nerede? Dikkatli bakın. Kökler toplamının olduğu yerde. Yani eksi B bölü A'yı bulurken ki olacağı yerde. Yani x bir artı x iki ne yapacak? A artı iki yapacak. Bu iki, bu da dört. A artı iki ise ikiler gider. A eşittir kaç gelir canım benim? dört gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüdür. Şimdi geldik sekize. Denklemin köklerinden biri x bir olduğuna göre, yani tabii mantıken de öyle. Köklerden biri x bir ise kökü denkleme yazdığımızda ne yapması lazım? Sağlaması lazım. Yani ben bu denklemi x bir yazarsam sağlar mı? Sağlar. Bak çok net, temiz bir kazanımdır. Aslında biz buradan çok soru çıkartırız. O zaman x birin karesi eksi beş x bir artı bir eşittir sıfırsa, bak şimdi şunla şunun toplamı, bunu da bu tarafa atarsa şurası gelecek. Yani burası ne oldu? beş x bir oldu. E beş x biri de beş x bire bölersen sekizinci sorunun cevabı ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir diyebiliriz. Hadi bakalım geldik dokuzuncu sorumuza. Denklemin kökleri x bir ve x iki. Kökler arasında da böyle bir bağıntı var. Şimdi bakalım şimdi soruya. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Şimdi o zaman şimdi şuradan A'lar B'ler şimdi eksi B bölü A, C bölü A kökler çarpımı kökler toplamı yorum yapamadık. Şimdi şuraya gelelim. Hiçbir şey yapmazsam bir içler dışlar yapalım. Bir sonraki hamleyi öğretmen iki puan versin diye işlem yapın. Bak mantık bu aslında. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak? x bir çarpı x iki eksi iki x bir eşittir iki x iki yapar. Bunu bu tarafa attım. O zaman ne oldu? iki x bir artı iki x iki yaptı. Bu da ne eşit? x bir çarpı x iki eşit. Şimdi burada ne var? Kökler çarpımı. Burada ne var? Aslında iki parantezinde kökler toplamı. Doğru mu? Şimdi kökler çarpımı c bölü a. Yani a artı bir bölü a eksi bir. Şurayı yazıyorum, tamam mı? Yani şurayı yazıyorum. Peki kök, şurada ne var? İki tane kökler toplamı. İki tane kökler toplamı da neydi? Eksi b bölü a'ydı. Yani iki a bölü a eksi bir'di. Bu eşitliğin sağlanması istiyoruz. Mesela a'nın bir olma şansı yok. Zaten bir olursa patlarız. İkinci dereceden denklem olmaz. Şunları iptal edelim. O zaman bu arkadaş buna eşit diyelim. Yani ne oldu? dört a eşittir a artı bir. Doğru mu? O zaman buradan ne geldi? üç a birden a dediğiniz şey ne gelir? bir bölü üç gelir diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik ona. Hep şöyle düşünün. Yani temel matematiksel işlem yaparak biz ne yapabiliriz? İşi nasıl kurtarabiliriz'e bak. Şimdi baktığında bana böyle bir şey vermiş ya. Hiçbir şey yapmazsam ne yaparım? Burada bir payda eşitlerim. Bak bu fix hareketlerimizden bir tanesi. Payda eşitlediğinizde şöyle biraz sağa kayayım. O zaman ne oldu? Şurayı payda eşitleyerek yazmış olalım. x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki kaça eşit? bir bölü ikiye.
Peki burası nedir? Kökler toplamı. Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a. Yani buradan ne gelecek? iki m eksi bir bölü kökler çarpımı ne? C bölü a. Bu da üç m artı iki. O zaman burası ne geldi? bir bölü iki. İçler dışlar. Devam. Şimdi o zaman ne yapar? Buraya devam edelim. dört m eksi iki eşittir üç m artı iki. Bunu bu tarafa attık. M eşittir. Bunu bu tarafa attık. dört. M kaç geldi? dört geldi. Yani doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Onun soru için Ceyhan gelir diyebiliriz. Şimdi geldik on birinci sorumuza. Denklemlerin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre. Bak, denklemlerin çözüm kümeleri aynıysa demek ki bu soru beni kandırıyordur. Yani aslında denklemler aynıdır. Aynı denklemleri vermiş bana. Yani bu denklemle bu denklem birebir aynı. Niye? Çünkü x eşittir iki ile iki x eşittir dört arasında bir fark yok ki. Çözüm kümeleri aynı. O zaman birbirinin genişletilmişi. O zaman ne yapalım? Oranlayabiliriz. Bu bunu, aa bak buradan aslında temiz gelir. Alttaki üsttekinin iki katıdır diyebiliriz. O zaman burası mesela kaçtır? ikidir. Çünkü burası dört olduğuna göre burası iki olacak. Mesela burası üç olduğuna göre burası altı olacak. Yani işte bir bölü iki eşittir. Normalde böyle yapman lazım. Çok kuralına göre hareket edersen böyle yapman lazım. Alttakiler üsttekilerin iki katı olacak. Yani şurası ne oldu o zaman? Eksi iki oldu. A artı bir. Eksi iki ise A'sı kaçtır? Eksi üçtür. A'yı eksi üç bulduk. Peki bu üç ise bu da altıdır. B eksi iki altı ise B de kaçtır? sekizdir diyebiliriz. Buraya da sekiz yazdık. Toplamları da kaç yaptı? beş yaptı. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik on ikiye. Denklemlerin köklerin geometrik ortalaması aritmetik ortalaması eşitse. Şimdi geometrik ortalama nedir arkadaşlar? x bir çarpı x ikinin, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İki sayının geometrik ortalaması A çarpı B'nin kök içinde yazımıdır. üç tane olsaydı buraya üç yazacaktım ama bu sefer kökün derecesi kaç olacaktı? üç olacak. O zaman denklemlerin köklerin geometrik ortalaması yani x bir çarpı x ikinin kökü yani karekökü eşittir aritmetik ortalaması eşitmiş. O da nedir arkadaşlar? x bir artı x iki bölü ikidir. E o zaman biz elemanları buradan çekersek yukarıdan biz bu denklemi oluştururuz. Ne yapalım? Bu ikiyi bu tarafa atalım. iki tane kök içinde x bir x iki eşittir x bir artı x iki. Mesela şey geldi aklıma. İki tarafında karesini alsak o zaman dört tane x bir x iki eşittir x birin karesi artı iki x bir x iki artı x ikinin karesi. Olur mu? Olur. Sonra bunu bu tarafa atsak. O zaman x birin karesi eksi iki x bir x iki artı x ikinin karesi eşittir sıfırdan. Burası x bir eksi x ikinin karesi eşittir sıfır. O zaman kökler ne geldi kardeşim? Eşit geldi diyebiliriz. E peki kökler eşit geldiyse delta eşittir sıfırdan m'i buluruz. B kare eksi dört A C'den.
dört m kare eksi dört tane m eksi bir çarpı m artı iki eşittir sıfır. Ne yaptım? Delta eşittir sıfır yaptım. dört m kare eksi dört parantezinde m kare. Burayı dağıtıyorum. Dağıtırken ben eksi bir ile ikinin toplamını buraya yazıyorum. Artı bir m eksi iki eşittir sıfır. Şimdi eksi dördü dağıtalım. Eksi dördü bu şekilde dağıtalım. O zaman ne olacak? Eksi dört m kare artı dört m kare bunlar gitti. Sonra eksi dört m artı sekiz sıfırsa m kaç gelir? iki gelir. İçimden biz uzattın Soner diyor. Yani alt tarafa girmeye gerek yoktu bence. Şimdi biz cevabımızı iki bulduk değil mi? Tamam, bir de kestirmeden yapalım mı? Şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Yapabilecek miyiz? Şöyle a x bir çarpı x ikinin kökü kökler toplamının yarısı. Direkt yazalım. Kökler çarpımı ne yapar? C bölü A. M eksi bir bölü M artı ikinin karekökü eşittir. Kökler toplamı eksi B bölü A iki M bölü M artı iki bölü iki çarpı bir bölü iki. Şimdi ne yapalım? Bunları götürelim. O zaman kök içinde m eksi bir bölü m. Şimdi kare alalım mı iki tarafında? Alalım. O zaman m eksi bir bölü m artı iki eşittir. Sağ tarafın karesini alırsanız, bakın sağ taraf şöyle bir şey galiba. Karesini alırsanız m kare bölü m artı ikinin karesi yapar. Şununla şu gider. Şimdi içler dışlardan m kare eşittir m kare artı m eksi iki. Bunlar birbirini götürdü. O zaman ne geldi? Eksi iki idi. Buraya attık mı? M eşittir iki geldi. Yine bir şey fark etmedi. Yani kestirmesi de çok da kısa değil. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? İşlem yapabilirsiniz. Şimdi geldik sağ tarafa son dört sorumuz arkadaşlar. Denklemin bir kökü üç, bir kökü iki. Diğer kökleri de eşitse. Bak eğer denklemlerin iki tane birden fazla denklem veriyorsa, iki tane denklem veriyorsa yani ve birer kökleri eşitse, tamam mı? O zaman ortak çözüm yapılır. Güzel güzel çıkar. Şimdi bana ne sormuş? M ile B'yi sormuş. He, burada hiç o topa girmeyeceğim. Bak bu soru aslında şöyle. Şimdi sorduğu yere de bakmak lazım. Yani soruyu çözerken göz ucuyla size ne sorduğuna da bakın. Şimdi normalde benim yapacağım bir taktik vardı ama hiç o topa girmedim. Çünkü göz ucuyla bana ne sorduğuna baktığımda bana M'yi soruyor. M nerede var güzel kardeşim? Kökler toplamında. B nerede? Kökler top, diğer denklemin kökler toplamında. Bak şimdi nasıl olacak? Şimdi buraya x bir yazdım, buraya da x bir yazdım. O zaman üç artı x bir üstteki denklemin kökler toplamıdır. Yani eksi b bölü a'dan eksi b gelir. Alttaki denklemin kökler toplamı iki artı x bir'dir. O da nedir? Eksi b bölü a'dan m'dir. Senden ne istiyor? M artı b'yi. Bunu eksiyle genişletir. Toplarsam o zaman eksi üç eksi x bir eşittir b. Burası ne yaptı? iki artı x bir eşittir m.
Bak şimdi bunları topladın. Bunlar ortadan gitti. Bu x'in toplamı ne yaptı? Şuradaki eksi bir yaptı. Yani on üçüncü sorumuzun cevabı Adana'ymış. Şimdi geldik on dördüncü sorumuza arkadaşlar. Denklemin kökler toplamı nedir demiş. Şimdi denklemin kökler toplamında bulduğunuz eğer köklerden herhangi biri iki ise ya da eksi bir ise adam yerine koymayalım. Çünkü alt tarafı sıfır yapan elemanları ne yapacağız? Çözüm kümesine yazmayacağız. Aslında şimdi normalde ne yaparız? Bir payda eşitlemesi yaparız. Buraya x artı bir yazarız. Buraya x eksi iki yazarız. Değil mi? O zaman ne olur? X artı birin karesi artı. Şimdi şurası iki tane x eksi iki. O zaman ne yapar orası? iki tane x eksi ikinin karesi yapar. Eşittir. Eksi dört tane. Şimdi sonuçta bunun altında bir var. Buraya hem x artı bir hem de x eksi iki yazacağız. O zaman eksi dört tane x artı bir çarpı x eksi iki yaptı. Ne yapalım? Açalım açıkçası. Yani çok da böyle teferruata girmeden bence soruya dalalım yani. X kare artı iki x artı bir artı şurayı açıyorum. Aynı zamanda iki ile de çarpıyorum. O zaman iki x kare eksi dört x eksi sekiz x artı dört artı sekiz eşittir. Şimdi şurayı açtığınızda x kare geldi. Eksi dört x kare. Sonra bu x'in toplamından eksi x geldi. Artı dört x oldu. Eksi ikiden artı sekiz geldi. Hepsini sola atıyorum. Bunu burada attığımda eksi dört bu tarafa geçti, artı dört. beş, yedi x kare yaptı mı? Yaptı. Şimdi dört x'i sola attım. iki x eksi sekiz x eksi altı x. Eksi de buradan geldi. Eksi on x yaptı mı? Yaptı. Sonra sekiz, sekiz. O bu sekizler de gider. Bir de şurada bir tek birimiz kaldı. Artı bir eşittir sıfır yapar. Peki ne soruyorlar bana? Denklemin kökler toplamı. Nasıl bulacağız? Eksi b bölü a ile. Yani kökler toplamı için ne diyelim arkadaşlar? on bölü yedi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız on dört soru için Adana'ymış. Hadi bakalım geldik on beşinci sorumuza. Denklemin kökleri x bir ve x iki. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi dikkatli bakın, ikisinde de ort mesela burada işte temel matematiksel işlem yapacağım. Yani yapacağım işlem buradan nasıl çıkar sağlayabilirim ya da sonuca gidebilirim. Oturup da x bir x iki bilecek halim yok. Mesela ikisinde de x bir var. Hatta x birin karesi var ikisinde de. Basmak istiyor musun arkadaşım? Ah takıldı. Neyse tamam. X'te de x bir var. Hatta x birin karesi var. Değil mi? Bunda da x birin karesi, bunda da x birin karesi var. Bunda da x ikinin karesi var. Bunda da x ikinin karesi var. Çarpı x ikinin karesi parantezinde. Şimdi soldakinde ne kaldı? x bir kaldı. Sağdakinde ne kaldı? X iki kaldı. Peki burası x bir çarpı x ikinin parantez karesidir değil mi? Şimdi böyle parantez karesi aldığınız zaman ikisine de aittir bu.
Yani kökler çarpımının karesi. Kökler çarpımı ne? C bölü A'dan, hop yanlış, C bölü A'dan bir. O zaman burası bir, birin karesi çarpı burası da ne yapar? Kökler toplamı. Kökler toplamı da kaçtır? dörttür. Buraya da dört yazdık. O zaman cevabımız ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da on beşinci sorumuzun çözümüydü. Geldik on altıncı sorumuza, dersimizde, testimizin de son sorusuna. Şimdi a eksi üçten farklı olmak üzere iki tane denklem vermiş. Denklemlerin birer kökü ortaksa demiş. Geçen sorunun bir tanesinde hızlıca davranacaktım da sonra fark edince bize ne sorduğunu ihtiyaç duymadık. Bak şimdi denklemin birer kökü ortaksa genelde benim yaptığım iş ortak çözmek olur. Nasıl ortak çözeceğiz? Ortak kökü iki denklemede yazdığınız zaman denklemler birbirini, denklemler kendileri sağlayacaklar. Oradan da ortak kökü bulmaya çalışacağım. Bak şimdi. Birer kökü ortak. Yani x bir diye bir kök var. Hem buna aittir hem buna aittir. O zaman yazdığınızda sağlayacak değil mi? O zaman burası x birin karesi eksi üç x bir artı a artı x sıfır. Bu da x birin karesi artı a x bir. Şimdi burada taktik olarak x birin karesini yok etmeye çalış. Bunlardan çıkaralım. Bunlar birbirini götürdü. Şimdi ne oldu? Bundan bunu çıkardık. Eksi üç eksi a tane x bir. Sonra buradan bunu çıkardık. Ne oldu? Artı a artı iki artı a artı dört eşittir sıfır yaptı. Şimdi ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım. Ne olacak o zaman? A artı üç tane x bir eşittir şurası. Yani iki a artı altı, yani iki parantezinde a artı üç. A eksi üç olmaz demiş. Yani bunları götür demiş. O zaman x bir kaç geldi? iki geldi. Yani ortak kökü bulduk işte. Yani bunun çözüm yöntemi bu. Peki devamını nasıl yapacağım? Ya hocam şimdi şurayı bir sil bakalım. Sildim. Ne diyebilirsin? x bir ortak köktü değil mi? Mesela bu denklemin kökler toplamı kaç yapar? üç yapar. x bir artı x iki. Biri iki ise diğeri birdir. Değil mi? O zaman köklerimiz iki ile bir geldi. E kökler çarpımı da c bölü a idi. iki çarpı bir yapar kökleri iki ile bir olduğuna göre. C bölü a'dan a artı iki. A da buradan ne gelir? sıfır gelir diyebiliriz on altıncı sorumuzun çözümü için. Ve böylece ikinci dereceden denklemlerin ikinci testinde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.